Hepinize merhaba. Güzel bir akşam diliyorum sizlere. İlginç bazı bilgileri, futbolcularla ilgili bazı bilgileri vererek başlayacağız bu yayınımıza. E, Tolgay Arslan e, Beşiktaş'ta, sonrasında Fenerbahçe'de oynadı. İstediği oranda süre alamadı. Her iki takımda da e, macerası istediği gibi gitmedi ve Fenerbahçe'yle de yollarını ayırdı. Bakalım hangi takımla anlaşacak ama Galatasaray'a önerildiğini biliyoruz. Tabii Fatih Terim'in başlangıcı itibariyle Almanya ahında oynadığı dönemden bu yana beğendiği oyunculardan bir tanesi ama daha önceki videomuzda da bahsettik. Tolgay'ın Galatasaray'a önerildiği bilgisini verdiğimiz videoda elbette ki oyuncuların geçmişi önemli olmakla birlikte kulüpler için şu anki durumları çok önemli. O bakımdan Galatasaray'ın çok sıcak bakacağı bir transfer olmadığını biliyorum. Zaten pek çok e, tepki de aldı Galatasaray taraftarının e, tepkileri vardı bundan dolayı, bu transfer haberlerinden dolayı. Ancak şöyle bir gerçeklik var. İlginç bilgilerden bahsetmişken Tolgay Arslan çocukluğundan beri Galatasaraylı, hem de ailece Galatasaraylılar ve dolayısıyla Galatasaray'da oynamaya sıcak bakan futbolculardan bir tanesi. Elbette ki futbolcular profesyonel dünyaya girdikten sonra çocukluk hayalleri değişiyor. E, çocukken tuttukları takımları değiştirebiliyorlar ama Tolgay değiştirmemiş ve Galatasaraylı. Ancak transferi bu yüzden gerçekleşecek e, demek yanlış olur. Dolayısıyla e, sadece bu anekdotu, bu bilgiyi vererek, ilginç bilgiyi vererek başlamak istedim bu videoya. Bir diğer konuysa Emre Mor geçen sezon Galatasaray'da kiralık oynadı ama beklentilerin bir hayli altında kaldığı için Olympiakos'a gitmişti. Olympiakos'ta da kiralık oynadığı dönem içerisinde Ocak'tan sezon sonuna kadar başarılı olamadı. Şimdi Celta Vigo'da herkes onun bir şekilde Celta Vigo tarafından zararına da olsa elden çıkartılacağını düşünürken sürpriz bir haberle karşılaştık. Ne diyeceksiniz bu haber? Çok iyi bir sezon öncesi kamp çalışması yapmış bütün hazırlık maçlarında ve elbette ki antrenmanlarda çok yüksek bir performansa sahipmiş. Teknik direktör Garcia'nın şu anda en beğendiği oyunculardan bir tanesi. üç tane hazırlık maçında oynuyor, iki tane gol atıyor bu maçlarda. Belki Eibar'la yapılacak ilk maçta on birde yer almayacak diyor Celta Vigo'yu yakından takip eden arkadaşlarım ama e, süre alacağı muhakkak. Yani Celta Vigo'da e, yeniden kendini buldu, yeni bir başlangıç yaptı Emre Mor. Elbette ki yetenekli olduğunu biliyoruz ama mesele yeteneğini sahaya yansıtması ve mesele süreklilik arz etmesi. Süreklilik arz edemediği için, sürekli saha dışı problemlerle gündeme geldiği için bugüne kadar istikrarlı olamadı ama herkes şaşırıyor ve şu anda Celta Vigo takımında en çok konuşulan oyunculardan bir tanesi Emre Mor. Gerçekten çok çalışmış. Hem antrenman performansı hem de hazırlık maçlarındaki performansı çok iyi olduğu için şu anda teknik direktör Garcia onu oyun planları içerisinde değerlendiriyor. Bakalım önümüzdeki süreçte de bu çalışmalarını devam ettirecek mi Emre Mor? İlginç bir bilgi olarak bunu da aktarmak istedim sizlere. Peki Celta Vigo'dan bahsetmişken e, burada Okay Yokuşlu'nun transferi nasıl çözülür sorusuna bakalım. Okay Yokuşlu'nun iradesi bence belirleyici olacak. Çünkü o Galatasaray'da oynamayı istiyor.
Fatih Terim de zaten onu Altay'da oynadığı dönemlerden bu yana, ki o dönemde Galatasaray'ın transfer gündemindeydi ama Kayserispor transferini gerçekleştirdi. O dönemlerden bu yana onu beğeniyor, takımında görmek istiyor, milli takıma çağırdı. Kayserispor'dan sonra Trabzonspor başarılı bir dönem, ardından Celta Vigo. Şimdi e, böyle bir fırsat var. Ancak e, bu fırsatın gerçeğe bir transfer operasyonuna, bir imzaya dönüşmesi için Celta Vigo'nun da bir takım şartları var. Celta Vigo birden fazla orta saha oyuncusu almak istiyor ki e, o, yani e, Okay'ın gidişiyle birlikte, Galatasaray'a olası transferiyle birlikte bu ihtiyacı daha yakıcı ve güncel hale geldi. Dolayısıyla e, orta saha için görüştüğü futbolcularla imza aşamasına gelir ve bunlarla anlaşırsa Okay'ın transferine izin verecek ve Galatasaray'ın istediği gibi kiralık olarak Okay Yokuşlu Galatasaray'a gelecek. Çünkü oyuncunun iradesinin önünde durmak istemiyor. E, Celta Vigo yönetimi, özellikle de sportif direktör Felipe Miambres bu işleri yönetiyor. Zaten Okay pandemiden önceki dönemde de ayrılmak istiyordu. Sakatlıktan çıktıktan sonra bir türlü istediği oranda süre bulamadı. on birdeki yerini kaybetmişti. Bu nedenle menajeri Batur Altıparmak orayla, yani Celta Vigo ile görüştü ve bir çözüm bulundu. Sonrasında oynamaya başladı ama istediği gibi gitmedi işler. Okay Yokuşlu'nun, ki Celta Vigo'da çok zor günler yaşadı. Geride bıraktığımız sezonda La Liga'da kaldılar ama son anda kalmayı başardılar. Dolayısıyla e, o oradan çıkmayı istiyor Okay Yokuşlu ve istikameti de Galatasaray. Ben kısa bir süre içerisinde Celta Vigo'nun görüştüğü orta saha oyuncularıyla anlaşma sağlayacağını ve Galatasaray'la da anlaşarak Okay'ın transferine izin vereceğini, Galatasaray'ın satın alma opsiyonu da içinde olmak kaydıyla Okay Yokuşlu'yu bir sezonluğuna kiralık olarak kadrosuna katacağını düşünüyorum. Bu transferin olma ihtimali çok yüksek. Etebo biliyorsunuz Galatasaray için İstanbul'da ve son görüşmeler, yani kulübü Stoke City ile yapılacak son görüşmeler sonrasında imza atılacak. Artık bu transferde geri dönüşün olmasını beklemiyoruz. Etebo için dün yirmi beş yirmi altı yaşında demişim, yirmi dört yaşında diyorlar. Elbette ki e, yazan, yani transfer markette yazan e, yaşıyla e, özellikle Afrikalı oyuncuların e, normalde gerçekte olan yaşlar arasında fark olabilir. Bilmiyorum, benim aklımda öyle kalmış. Yani Nijerya milli takım antrenörleriyle yaptığımız e, görüşmeler sonrasında aklımda öyle kalmış ama doğrudur, düzeltmekte fayda var. yirmi dört yaşında genç bir oyuncu. E, oyuncunun özelliklerinden bir önceki videomda bahsetmiştim. Rakip takım pres yaparken topu iyi kullanma konusunda zaafları var ama özellikle çabukluğu sayesinde boştaki topları topluyor. Birebir de mücadeleci, çok güçlü bir oyuncu. Mücadeleden yılmayan ve birebir de gücünü kullanarak topu kazanma özelliğine sahip. Tam da Fatih Terim'in istediği nitelikte bir oyuncu. Peki Okay Yokuşlu gelirse ikisini birden nasıl kombine edeceksiniz? Bence e, kağıt üzerinde baktığımızda teorik olarak birbirini tamamlayacak oyuncular. Çünkü Okay da topu kullanma özelliğine sahip, gerekirse defansif orta saha olarak da oynuyor. Bence Okay transfer edilirse Galatasaray'da defansif orta saha olarak Okay oynar. Onun önünde ise Etebo oynar ve birbirlerini kombine ederler böylece. Yani Etebo ile savaşçı, Okay'la topu daha iyi ayarlayan, düzenleyen, pas trafiğini başlatan bir oyun kurgusuna sahip olabilir ki bu ikilinin arasına zaman zaman değişik varyasyonlarla Ryan Donk'un da geleceğini hesap ettiğimizde oradaki açığı bu sezon itibariyle kapatmış olur Galatasaray. Ben bu açıdan olumlu, faydalı transferler olarak değerlendiriyorum. Ama tabii bu kağıt üzerinde, yani teorik olarak. Futbol hiçbir zaman e, akıldaki e, düşüncelerle, yani aklınıza gelen düşüncelerle ya da teorik olarak öngördüğünüz doğrularla oynanmaz. Pratiğe bakmak lazım. Biz e, bu oyuncuların özelliklerini söylüyoruz. Teorik olarak e, rasyonel bir transfer, birbiriyle uyum içinde oynatabileceğiniz oyuncular olarak değerlendiriyoruz bunları ama pratikte nasıl olur? Türk Ligi'nin kendine has yapısı içerisinde bunlar nasıl performans sağlar? Uyum sorunu yaşarlar mı, yaşamazlar mı? Bütün bunlar bilinmeyenler. Dolayısıyla e, sadece teorik olarak baktığımızda doğru hamleler olarak gözüküyor ama pratikte, yani sahada maçlar oynanırken göreceğiz ve mutlak kararı ondan sonra verebiliriz. Ama teorik olarak dediğim gibi doğru hamleler olarak gözüküyor bu e, transferler Galatasaray adına. Galatasaray'la ilgili gelişmeler bu kadar. Edinson Cavani dünyaca ünlü bir e, forvet. Hepimiz biliyoruz. E, Parma'dan sonra işte e, hızla yükselen bir grafik ve Paris Saint-Germain'de çok başarılı dönemler. altı yıl formasını giydi. Pek çok gol attı. Uruguay milli takımıyla e, Amerika'da, Güney Amerika kıtasında şampiyonluklar yaşadı. Başarılar elde etti. E, Paris Saint-Germain'le sözleşmesi bitti. Atletico Madrid onun transferini düşünüyor. Geçen sene de Simeone'nin istediği oyunculardan bir tanesiydi. Belki Diego Costa gibi belli bazı oyuncularını devreden, e, elden çıkartabilir Atletico Madrid ve e, onun yerine Cavani'yi düşünüyorlar ki boşta olması avantaj. Paris Saint-Germain'le geçtiğimiz yaz yaptıkları görüşmelerden olumlu sonuç alınamamıştı. Bonservis ücreti sebebiyle Atletico Madrid bu sonucu alamadı. Ama hala ben Simeone'nin e, Cavani'yi, Edinson Cavani'yi e, transfer etmek istediğini biliyorum. Fenerbahçe'nin de transfer e, gündemine gelen oyunculardan bir tanesi olduğu haberlerine konu oldu. Edinson Cavani bugün yadsıyamayız olabilir. Fenerbahçe'nin hatta beş milyon euro garanti ücret önerdi. Yıllık maaşını beş milyon euro olarak belirledi. Bu yönde bir teklifte bulundu ama Cavani'nin bunu kabul etmediği yönde de haberler vardı. Bunlar da doğru olabilir. Ancak Cavani çok daha fazlasını alıyor ve eğer işin içinde e, transferde rekabet ettiğiniz kulüp Atletico Madrid ise Atletico Madrid'de bizim kulüplerimizin maalesef şu an itibariyle e, bir transferde yarışma şansı yok. Çünkü Atletico Madrid e, birden fazla oyuncuya on milyon euro e, maaş ödeyebilecek, e, yıllık ücret ödeyebilecek güçte bir kulüp. iki bin on birden bu yana kazandıkları sportif başarı sayesinde iki tane Avrupa Ligi şampiyonlukları var. İki kez Şampiyonlar Ligi'nde final oynadılar. on dokuz yıl aradan sonra şampiyon oldular. Barcelona'yı, Real Madrid'i yenmeyi başardılar. Süper Kupa zaferleri, sattıkları çok önemli oyuncular var.
E, işte Diego Costa'yı sattılar, Griezmann'ı sattılar. Arda Turan iki bin on dörtte e, Barcelona'ya satıldı kırk üç milyon euroya. E, Griezmann'dan çok önemli gelir elde ettiler. Diego Costa'yı sattılar vesaire. Sattıkları oyuncularla yine e, maliyeti yüksek oyuncular aldılar ama onların da satışıyla, mesela Gameiro'yu da iyi paraya sattı e, Valencia'ya. Onların satışıyla birlikte e, bir hayli bütçesini yükseltmiş bir Atletico Madrid var ve Avrupa'daki transfer piyasasında ve Avrupa yarışmalarında rekabet gücü çok üst düzeyde bir Atletico Madrid var. Ben Atletico Madrid'in gündeminde olduğunu düşünüyorum Edinson Cavani'nin hala ve eğer e, onlar e, bu işin içerisindeyse rekabet edebilmek mümkün değil. Onlar alırlar muhtemelen Edinson Cavani'yi eğer e, futbolcuyla kontrat konusunda anlaşma sağlamışlarsa. E, ama tabii Fenerbahçe'nin başka alternatifleri var. Vedat Muriç yarın e, Lazio için Roma'ya gidecek, İtalya'ya gidecek ve e, Lazio'dan on sekiz milyon euro gelecek. Artı bonusları var. E, bu paranın bir kısmı da yani iki buçuk milyon euro çıkartıldıktan sonra geri kalan kısmının yüzde on beşi kadarı da e, Çaykur Rizespor'a ödenecek. Fenerbahçe ile Çaykur Rizespor arasında yapılan anlaşmada biliyorsunuz. Çaykur Rizespor'dan geçen yaz transfer etmişti Vedat Muriç'i Fenerbahçe. Şimdi Fenerbahçe'nin Cavani dışında düşündüğü futbolcular var. Elbette ki pek çok oyuncu var. İsrailli golcüden tutun da işte Beşiktaş'ın da gündemine gelen Kalinic'e kadar ama Kalinic konusunda Fenerbahçe'nin geri adım attığını biliyorum. Fenerbahçe Fransız bir golcü Kevin Gameiro'yu Valencia'dan transfer edebilir mi? Bu yönde bir düşüncesi olduğunu biliyoruz. Fenerbahçe'nin ilgilendiği oyunculardan bir tanesi Kevin Gameiro. Bir diğeri de hep söylüyoruz bütün videolarımızda döne döne Livaja. Bu konuda eli daha güçlü Fenerbahçe'nin. Çünkü on sekiz milyon euroluk bir gelir elde etti Vedat Muriç'in satışından ilk planda. Bunun bonusları da var. Başarıya endeksli bir biçimde sezona yayılacak bonuslar. Beşiktaş elbette ki transfer çalışmalarını sürdürüyor ve Beşiktaş'ın en önemli transfer hedefi forvet için Aboubakar değil Nikola Kalinic. Aboubakar'ın da A Bola'nın haberine göre Portekiz Spor Gazetesi Porto ile yolları ayrıldı ve boşta bir oyuncu. Aboubakar da elbette ki ilk planda düşünülen bir oyuncu ama onun kronik sakatlık yaşayıp yaşamadığı, özellikle de dizlerinde bir problemin olup olmadığı konusunda şüphe var. Sağlık testleri belirleyici olacak ama Beşiktaş'ta özellikle de Başkan Ahmet Nur Çebi özellikle Nikola Kalinic'in transferini istiyor ki Francisco Montero'nun transferi, Atletico Madrid'in genç stoperi, altyapısından yetişen stoperin transferi de aslında Atletico Madrid'le yapılan Nikola Kalinic üzerine yapılan pazarlığı kolaylaştırmak adına bir jestti. Beşiktaş'ın yaptığı bir jestti. Yoksa Beşiktaş'ın gündeminde olacak ya doğrudan oynatabileceği bir stoper değil bu oyuncu. Çok genç bir oyuncu. Belki potansiyeli var ama e, şu an itibariyle Beşiktaş'ı taşıyabilecek bir oyuncu değil ama Beşiktaş bunu e, asıl transfer hedefi olan Nikola Kalinic ile ilgili süreci kolaylaştırmak adına yaptı. Ben bu bakımdan Beşiktaş'ın bu transferi bitireceği kanaatindeyim. Yine ilginç bir bilgiyle videoya son verelim bugünkü videomuza. Olcay Şahan, Olcay Şahan'ın temsilcisi ve ağabeyi Osman Şahan'la bugün Radyospor'da yaptığım programda bir görüşme yaptım. İlginç bilgileri verdi. Trabzonspor'la ilgili, ilgili gelişmeyi zaten kamuoyu biliyordu. Yani Trabzonspor'un gündemine geldiği, teknik direktör Eddie Newton'un onu takıma liderlik yapması için istediğini biliyorduk. Ama Başkan Ahmet Ağaoğlu bu transferi istememiş ve veto etmiş. E, bu dosya kapandı. Ama bilmediğimiz bir şeyi de anlattı Osman Şahan, Olcay'ın abisi. Eski takımlarından Beşiktaş'ta e, transferine talip olmuş. Çünkü oyuncu boşta. Yani Denizlispor'la yollarını ayırdı. Tecrübeli bir oyuncu. E, tribünlerle iletişimi iyi. E, işte imaj değeri var. Sosyal medyayı kullanıyor. İletişime açık. İmaj değerinden kastım bu. İletişime açık bir oyuncu. Yani taraftarın kolayca kabullenebileceği, sevebileceği bir oyuncu. Ve takım içerisinde de e, ortak enerjinin yaratılması konusunda etkili bir oyuncu. Bütün bunları düşünerek tecrübesine de istinaden, Beşiktaş'taki başarılı geçmişine de istinaden Olcay'ın transferine sıcak bakmış Başkan Ahmet Nur Çebi ve transferden sorumlu yöneticiler ama Sergen Yalçın e, bu transferi istememiş. Dolayısıyla e, Trabzonspor'daki durumun tersine, yani Trabzonspor'da teknik heyet istiyor, yönetim istemiyor. Beşiktaş'ta ise yönetim istiyor, teknik heyet istemiyor. Farklı bir durumla karşı karşıya kalmış. Olcay Şahan'ın Karagümrük Spor, Fatih Karagümrük ve Kasımpaşa ile görüşmeleri devam ediyor. Osman Şahan'ın Olcay'ın transferi adına ve Süper Lig'de yer alan Anadolu kulüpleriyle de yine görüşmeleri devam ediyor. Dolayısıyla hem Beşiktaş hem Trabzonspor dosyası onun adına kapanmış. E, hayatımda böyle bir şey yaşamadım diyor. Olcay Şahan'ın abisi ve temsilcisi Osman Şahan. İlginç olaylar olmuş ama futbolda bunlar var. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum bir kez daha. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.